Underhan Wow Wow Amsterdam Yüzde maske elimde var Under armor Belde zigza var Hedefe tak atak Çelik yelek gibi benim kasar Armor baba yapar Hit olur hep Motherfuck Oo, Kafam perişan Benim modum süper Onlar perişan Ben yaparım onlar olur perişan Senin devir geçti siktir git oğlum Bote kapatar şişe şişe Underhan Kafam gökdelende I'm the spiderman Bası kapat biga bottom Big man Babama pis de diyorum Freeman Kamara açtan açtım turboyu Arabam şişko andırır sumoyu Şarkı rampa pam harbiden çok iyi Kızım durma sala, hadi boboyu Of bizde her şey çok iyi Selam kızlar kafam çok iyi çok Bizde bitler çok iyi Selam beyler kafam çok iyi Of bizde her şey çok iyi Selam kızlar kafam çok iyi çok Bizde bitler çok iyi çok her şey çok iyi çok Yazın Bali'deyim kışın Amsterdam Cefre Tofreci el benim Instagram Konuşup dururlar benim arkamdan Beni sevmeyen ölü yok kahrından Modum fena çünkü fena ünlüyüm Sevgilim bile çok fena ünlü Şarkılar bile çok fena ünlü Benim adım Kerim Baran ünlü Of bizde her şey çok iyi Selam kızlar kafam çok iyi çok İstanbul Ankara beni çok seviyor Türkiye beni çok seviyor Vito'nun içinde ekip tüttürüyor Kokular çok iyi çok iyi çok How The fuck Wow çok iyi çok iyi çok bizde her şey çok iyi selam kızlar kafam çok iyi çok bizde biter çok iyi selam beyler kafam çok iyi of bizde her şey çok iyi selam kızlar kafam çok iyi çok bizde biter çok iyi çok her şey çok iyi çok Jefad Big Man Bigman. Big Man